Sayın izleyenlerimiz, Samsun TÜYAP 6. Tarım ve Hayvancılık Fuarı devam ediyor. Dün başladı. Ayın 19'unda sona erecek. Şu anda ise yanımızda Hattat traktörleri, tarım ekipmanları, Bafra Bölge Bayiliği var. Düzgün Ticaret.
Evet, Düzgün Galeri Yönetim Kurulu üyesi Cihan Düzgün ben.
Düzgün. Evet.
Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Cihan Bey, ilk önce hayırlı olsun fuarınız diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Düşüncelerinizi alalım fuar hakkında.
Ya biz Aralık ayında zaten Hattat Traktör bayiliğini aldık. Yani bu katıldığımız ilk fuar. Yani malum 2 gündür de yoğun bir yağmur devam ediyor bölgemizde.
Evet.
Yani duygu düşüncelerimiz Bafra bölgemiz adına yani bizim için de hayırlı oldu. İlk defa fuara katıldık. Bafra çiftçimizi Hattat'la tanıştırmış olduk. Yani 50 beygirden 110 beygire kadar mevcut traktör modellerimiz var. Yani Bafra halkına yani böyle bir fırsat doğdu bizim açımızdan da.
Evet, düzgün ticaret dedik, düzgün şeyine.
Evet.
Ticaret ne zaman başladı? Baba,
Ticaret dedemden.
dedenden, onu anlatalım.
Dedem 1980'li yıllardan başlamış bu işe. Dedemden sonra babam devraldı. Babamdan sonra işte biz devam ediyoruz. Abim, ben, amcam. Daha önce ikinci elle uğraşıyorduk. Dedik son 2 yıl kala dedik artık bir bayile girelim. Çünkü mevcut şartlar, ikinci el piyasasının yüksek olması, aynı zamanda yani fiyatlardaki artış. Yani biz de dedik bir bayilik işine girelim ve Aralık ayında da hatta traktörle bir anlaşma yaptık. Bayiliği aldık. Şükür Bafra'mız bu konuda bize çok destek oldu. Eş dost çevremiz yani traktör konusunda bize yardımcı oldular alımda, satımda. Yani bizim açımızdan güzel oldu.
Evet, siz sadece Bafra, Alaçam, Yakakent 19 Mayıs değil, tüm Samsun ve bölgesine hitap ediyorsunuz. Fuarda ne gibi değişiklikler yaptınız?
Fuarda bütün modellerimizde yani fuara özel kampanyalı fiyatlarımız var. Yani buradan Bafra çiftçilerimizin gelip traktörlerimizi görmesini tavsiye ederiz ve fuarda traktörlerimizde yani belli bir indirimimiz de illaki olacaktır.
Kampanyanız var.
Kampanyamız tabii ki var. Yani buradan çiftçilerimize söylemim, yani traktörlerini gelsinler, yerine baksınlar, görsünler. Biz de elimizden geleni yapalım.
Evet sayın izleyenlerimiz, fuarın girişinde sol tarafta Hattat traktörlerin standları var. Ayın 19'una kadar açık olacak olan bu fuarda Hattat traktörlerinin standını ziyaret edersiniz. Muhteşem kampanyalardan yararlanabilirsiniz. Sizlere de hayırlı çalışmalar diliyorum.
Sağ olun, biz de teşekkür ediyoruz size. İyi çalışmalar diliyoruz.